Sevgili hastalarımız, sevgili dostlarımız, bugün sizlerle önemli bilgiler paylaşacağız. Gürgan Klinik Ankara Yardımcı Üreme Teknikleri yani tüp bebek sorumlusu sevgili arkadaşımız Doktor Murat Özel'le birlikte sizle bazı paylaşımlarda bulunacağız. Bilindiği üzere bu yeni Covid, korona veya bilinen adıyla covid on dokuz dünyada önemli problemler yarattı, sağlık problemleri yarattı. Ayrıca da son zamanlarda giderek artan şekilde ülkemizde de etkisini sürdürüyor. Sağlık Bakanlığımız ve Bilim Komisyonumuz bu virüsün ülkemizde yayılmasının azaltılması, limitlenmesi ve etkisinin azalması için Dünya Sağlık Örgütü ile birlikte, uluslararası kuruluşlarla birlikte tedbirleri bir bir açıklıyorlar. Bu mücadelede en büyük ağırlığın sevgili sağlık çalışanlarımıza düştüğü sıklıkla belirtiliyor. Çünkü bir hastalıkla yapılacak mücadelede sağlık kurumlarımızın özellikle sağlık hizmeti verecek eğitilmiş, morali yüksek, hazır olan sağlık personelimizin bu hastalıkla savaşta en önemli yeri tutacağı da aşikar. Bakanlığımız da, Bilim Komisyonumuz da, çeşitli sivil toplum örgütleri de ve bizler de bunun bilincindeyiz. Birinci olarak sağlık personelimizin her an hazır olması, sağlık kuruluşlarımızın olası bir artmış hastalık ve tedavi edici hekimlik hizmetlerine hazır olabilmesi için bakanlığımız tedbirlerini aldı. İlk kez yüz kırk beş çift sıfır otuz beşe dört yüz üç doksan dokuz sayılı elektif hizmetlerin ertelenmesi ve alınacak tedbirlerle ilgili bir genelge yayınladı. Bu genelge giderek kapsamını genişledi ve tüm tüp bebek hizmeti veren birimlere ve ayaktan tedavi veren birimlere kadar genişletildi. Hatta tüm özel genetik danışmanlık merkezlerine kadar genişletildi.
Biz de sorumluluk sahibi olan ve bu savaşta birincisi yayılmanın önlenmesi veya yayıldığı zaman kamuoyunu, insanları, kadınları, erkekleri, çocukları etkileyecek bu problemde mücadelede yerimizi almak isteğini ve kararlılığını duyduk. Bu vesileyle Sağlık Bakanlığımızın sekiz yüz elli altı yüz elli ona altı yüz altmış üç doksan dokuz ve bundan ilave olarak on yedi sıfır üç iki bin yirmi tarihli E beş yüz kırk altı sayılı ve yüz on dörde dokuz yüz elli dokuz yüz elli altı yazısına binaen tüp bebek merkezlerimizi geçici olarak faaliyetlerini durduruyoruz. Bu faaliyetleri durdurduğumuz zaman da tedaviye başlamış olan hastalarımızın tedavileri devam edip sonuçlandırılacaktır. Ama yine bize gelen yazıda belirtildiği üzere tüp bebek tedavileri sonuçlandığı zaman yumurtaları toplanacak ve yumurtaları dondurularak bu pandemi, bu hastalık ortadan kalktıktan sonra veya rahatladıktan sonra yine Sağlık Bakanlığımızın ve Bilim Kurulu üyelerimizin ilgili sağlık kuruluşları kararları doğrultusunda uygulamaya geçecektir. Size şunu belirtmek istiyoruz ki bu karar gerçekten desteklenecek bir karardır. Bu kararın arkasında bilinen çok önemli bir tedavi uygulamalarının yan etkisi yatmamaktadır. Onun için şimdiye kadar tedaviyle gebe kalmış olan hastalarımızın, gebelerimizin, personelimizin bu işten bir problem yaratması ve kaygı duymasını istemiyoruz. Yine daha evvel belirttiğim gibi kararın arkasında hep birlikte dik olarak mücadelemizi, bu hastalıkla mücadelemizi sürdürmemiz, sağlık kuruluşlarımızın ve personelimizin her an dinç olarak hastalıkla mücadeleye hazır olması, diğer taraftan da siz sevgili çiftlerimizi, insanlarımızı ve personelimizi koruma ve hazır tutma gayreti yatmaktadır.
Bildiğiniz gibi bu günlerin geleceğini hesaplayarak Gürgan Klinikleri sizlerle beraber olabilmek, her türlü bilgiyi sizle paylaşabilmek ve güncel verilerin ışığında yine bakanlığımızın, bilim komisyonumuzun ve uluslararası kuruluşların göstergelerini değerlendirerek sizlerle bilgiyi paylaşma niyetindedir. Bu vesileyle Gürgan Klinik Online sistemi açılmıştır ve ayrıca online, yani bilgisayar teknolojisiyle, sosyal medyayla ve diğer sistemlerle sizlerle temasımızı sürdüreceğiz. Amacımız ötelenmiş olan, kaygı duyduğunuz veya sağlık sistemiyle ilgili kararlar doğrultusunda ötelenecek olan tedavilerinizin zamanı geldiğince başlanması ve en yüksek gebelik oranıyla sağlıklı bebeklerinize kavuşmak için çaba gösterecek zamanı beklemektir. Bu zamanda sizlere değerlendireceğimiz verileriniz ışığında yardımcı olacağız. Bize ulaşacaksınız, doktorlarımıza ulaşacaksınız, hemşiremize ulaşacaksınız. Biz size ulaşacağız. Bütün isteğimiz hayatınızı kolaylaştırmak, bu musibeti, bu viral hastalığı size kolaylıkla bulaşmamasını sağlamak, herhangi bir şekilde bir problem olduğunda da yine ulusal ve uluslararası çeşitli prosedürlerin ışığında takip olmanıza destek olmak ve bu hastalığı eğer bir şekilde yaşaya, yaşıyorsanız veya yakınlarınız varsa tedavi imkanlarından en yüksek seviyede faydalanarak sağlığa kavuşmanız için el birlikte sizlere destek olmaktır. Sizden isteğimiz tek. Yayılmayı siz de önleyin. Evinizde kalın. Temasları minimale indirin. Sağlık Bakanlığımızın söylediği on dört gün kuralına uyun. Mümkün olduğunca infekte olmaktan, hastalanmaktan kaçınmak için elinizden geleni yapın. Çünkü bu sistemde, bu hastalıkla mücadelede ya hep beraber kazanacağız ya hep beraber kaybedeceğiz. Zorlu günlerimiz uzayacak. Ama biz inanıyoruz ki Türkiye'nin sağlık sistemi, özverici sa- sağlık personeli, gerçekten olayı anlayan ve birbirinin için omuz omuza ben olmasam ne olur, öbürleri olsun kafasıyla hiçbir zaman çalışmayan yüce Türk milleti Bu hastalığı, bu salgını da yüzünün akıyla silecek ve mutlu, güneşli, kardeşlik, arkadaşlık ve mutluluk dolu günlere, sağlıklı günlere hep birlikte kavuşacağız. Bizi takip edin, istediğiniz zaman bize ulaşın ve sabredin. İyi günler, güneşli günler, sağlıklı günler yakında gelecek. Sizi çok seviyoruz.